Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed ve alihi tahirin. وَاللَّعْنُ الدَّائِمَةُ الْأَبَدِيَّةُ عَلَى أَعْدَائِهِمْ وَغَاصِبِ حُقُوقِهِمْ وَمُنْكِرِ فَضَائِلِهِمْ أَجْمَعِينَ مِنَ الْآنِ إِلَى لِقَاءِ يَوْمِ الدِّينِ وَبَعْدُ. Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi siz değerli Ehl-i Beyt dostlarının ve Zehra T V izleyenlerinin üzerlerinize olsun. Evet, geçenki bölümümüzde Hazreti Hatice selamullahi aleyha ile ilgili bir takım nükteler arz ettik. Hayatının, mübarek hayatının bazı kesitlerini sizlerle paylaşmaya çalıştık. Şimdi yine Hazreti Hatice selamullahi aleyhanın, Ümmül Müminin Efendimizin bazı <clears throat> faziletlerine dair rivayetleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Daha sonra kendisiyle alakalı bazı şüphelere cevap vermeye çalışacağız inşallah. <clears throat> Yine Sünni ve Ehl-i Beyt kaynaklı bazı hadislerde şöyle aktarılmaktadır. Bu aktaracağım hadis de muhtemelen Müslim adlı eserdendir. Sahih-i Müslim adlı eserdendir. An Aişe'te kâlet. Peygamberimizin diğer eşlerinden bir tanesi olan Aişe şöyle söylüyor. مَا غِرْتُ عَلَى اِمْرَأَةٍ مَا غِرْتُ عَلَى Hadice. Ben hiçbir kadını Hatice'yi kıskandığım gibi kıskanmadım. وَلَقَدْ هَلَكَتْ وَلَقَدْ هَلَكَتْ قَبْلَ أَنْ يَتَزَوَّجَنِي بِثَلَاثَ سِنِينَ. O ben ile peygamber evlenmeden üç sene önce ölmüştü. لَمَّا كُنْتُ أَسْمَعُهُ يَذْكُرُهَا وَلَقَدْ أَمْرُهُ رَبُّهُ عَزَّ وَجَلَّ أَمَرَهُ رَبُّهُ عَزَّ وَجَلَّ اَنْ يُبَشِّرَهَا بِبَيْتٍ مِنْ قَصَبٍ فِي الْجَنَّةِ. Dolayısıyla Allah Teala ona cennette bir bir kasab, yani kasab Arapçada bir kamış manasına gelmektedir. وَاِنْ كَانَ لِيُذْبِهُ الشَّاةَ ثُمَّ يَهْدِيهَا اِلَى خَلَائِلِهَا. Allah Teala'nın cennet kamışlarından olan bir evle Hatice'yi müjdelediğini Peygamberimiz bana aktarmıştı. Ve Peygamberimiz bir koyun ya da keçi kestiği zaman onu Hatice'nin arkadaşlarına, yani Hatice'nin hayatında yaşayan arkadaşlarına hediye ederdi. Öyle ki Hatice'yi severdi. Bunu Ayşe naklediyor bu şekilde. Yine diğer bir hadis Ayşe'den şöyle geliyor. Ve an Aişe'te aydan qalet. Ayşe aynı şekilde şöyle söylüyor. Ma girtu alen nisa'en nebi illa ala Hadice ve inni lem edrikuha. Yine Hatice, Ayşe diyor ki Hatice'den başka kimseyi kimseyi Hatice kadar kıskanmadım ve hiçbir zaman anlamadım onun bu kadar zikredilmesini.
Galet ve kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi izâ zubiha şât feyekûl. Ve Peygamber Efendimiz şöyle yapardı. Bir koyun veyahut keçi kestiği zaman derdi ki ursilu biha ila asdiqai Hadice. Bunu, bu koyunun ya da keçinin etini Hatice'nin arkadaşlarına gönderin. Galet ey Aişe, Aişe diyor ki فَغْضَبَتْهُ يَوْمًا فَقُلْتُ. Bir gün çok sinirlendim buna ve şöyle dedim. Hadice, yani Hatice için mi bunu yapıyorsun? Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi, Peygamberimiz şöyle buyurdu. İnni kad ruziktu hubbaha. Şüphesiz ki ben onun sevgisiyle rızıklandırıldım. Aynı şekilde Peygamberimizden şöyle rivayet edilir. Ruya an Enes'in kâle kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve aleyhi izâ utâ bihediyetin kâl. Peygamberimiz kendisine bir hediye getirildiğinde şöyle buyururdu. İdhabu biha ila beyti fulane. Falanca kadının evine gidin. Fe inneha kânet sadikatun li Hadice. Zira bu kadın Hatice'nin arkadaşıydı. İnneha kânet tuhibbu Hadice. O kadın Hatice'yi seven birisiydi. Yani Peygamberimiz Hazreti Hatice selamullahi aleyha'yı Ümmül Mümin'i öyle sevmekteydi ki kendisinin vefatından sonra dahi kendisini seven arkadaşlarına hediyeler yahut kestiği zaman bir şeyleri onun etlerini gönderirdi. Niye? Çünkü Hazreti Hatice'ye sevgisinden ve onun yadını sevmesinden dolayı bunu yapardı. Ruya Mücahid an Şa'bi an Mesruq an Aişe. Mücahit Şa'bi'den, o da Mesruk'tan, o da Aişe'den şöyle dediğini naklederler. Kâne Resulullah la yekâdu yahrucu minel beyti hatta yedkuru Hadicete feyahsunu senâ'e aleyha. Peygamberimiz her evden çıktığında Hatice'den bahseder ve onu överek, ondan övgüyle bahsederdi. فَذَكَرَهَا يَوْمًا مِنَ الْاَيَّامِ. Bir gün yine Hatice'den bahsetti aynı şekilde. فَاَدْرَكْتَنِ الْغِيرَةِ. Beni de kıskançlık tuttu. فَقُلْتُ, ben dedim ki hel kânet illa acuzen fekad ubeddiluke Allahu hayran minha. Acaba sen bir yaşlı kadın, yani Aişe Hatice'ye böyle bir benzetmede bulunuyor. Acaba sen acuze, yani yaşlı bir kadına mı bunları söylüyorsun? Onun için mi bunları yapıyorsun? Halbuki Allah sana daha hayırlı bir eş vermiştir. فَغَضِبَ حَتَّى اَحْتَزَّ مُقَدَّمُ شَعْرِهِ مِنَ الْغَضَبِ. Peygamberimiz öylesine sinirlendi ki bu söze sinirinden başının önünde bulunan saçlarının tüyleri diken diken oldu. ثُمَّ قَالَ, Peygamberimiz sonra şöyle buyurdu. La vallah ma ubeddileni Allahu hayran minha. Hayır, Allah'a yemin olsun ki Allah bana ondan daha hayırlı bir eş vermemiştir. Yani senin Allah bana senin Allah sana benim gibi ondan daha hayırlısını verdiği sözün doğru değildir. Hayır vallahi. Allah, yemin ediyor Peygamberimiz, Allah bana ondan daha hayırlısını vermedi. Ondan daha hayırlısıyla değiştirmedi Allah bu nimeti.
Amenet bi iz kefferen nas. İnsanlar beni tekfir ettiklerinde, ben, ben yani beni inkar ettiklerinde o bana iman etti. Ve saddakteni ve kezzebeni nas. İnsanlar beni yalanladığında o beni tasdik etti. Ve vasetni fi maliha iz harrameni nas. İnsanlar beni mahrum bıraktığında o beni malıyla, malıyla ferahlandırdı. Durumumu düzeltti. Ve razakani Allahu minha evladen. Ve Allah Teala bana onunla evlatlar verdi. Evlatlarla rızıklandırdı beni onun vasıtasıyla. İz harramani evladen nisa. Başka kadınlar beni evlenmek ve onlardan evlat dünyaya getirmem noktasında mahrum ettiklerinde, benden yüz çevirdiklerinde o benimle evlendi ve bana evlatlar bahşetti. Fekalet Aişe kultu fi nefsi. Aişe diyor ki kendi kendime şöyle dedim. La ezkuruha bi seyyiyetin ebeda. Daha artık Hatice'den kötü bir şekilde bahsetmem. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh öyle bir sinirlendi ki hiçbir zaman onu böyle görmemiştim. O rahmeten lil alemindir. Alemlere rahmet peygamber sinirleniyor ve öfkesinden saçlarının tüyleri diken diken oluyor. Ve tüm bu suçlamaları reddediyor ve Hatice selamullah aleyhanın makamını ve faziletini dile getiriyor. Evinde huzursuzluk çıkma korkusu varken, böyle bir tehlike varken yine de Peygamberimiz bunu yapıyor. Dikkat buyurun, bir insan olarak da Peygamberimizi ele aldığımızda her şeye rağmen, evde yaşanabilecek huzursuzluklara rağmen, eşleri arasında ortaya çıkacak problemlere rağmen Hazreti Peygamberimiz onun zikrinden, onu yad etmekten, onu güzel şekilde anmaktan ve ona kalben teşekkürünü bildirmekten kendini alamıyor. Evet, Hazreti Hatice selamullahi aleyha böylesine yüce bir makama sahiptir. Hazreti Hatice selamullahi aleyha'yı peygamberimizin gözünden görmek imkansızdır adeta. Çünkü onların arasında bulunan sevgi sadece zahiri karı koca sevgisi olarak nitelendirilemez. Hazreti Hatice selamullahi aleyha peygamberimiz için seçilmiş bir kimsedir. Peygamberimize denk olarak evlilik anlamında seçilmiş bir kimsedir. Hazreti Hatice selamullahi aleyha o kadar zengin, öylesine soylu bir kimse idi ki Mekke'de soylu ve zenginlerden oluşan birçok kişi kendisini defalarca kez istemeye gelmişlerdi. Bunlar öyle kimselerdi ki bizim peygamberimizle aralarındaki mal varlığı kıyaslaması yapıldığında onlar o dönemde en zenginlerden sayılıyordu ki peygamberimiz maddi anlamda en fakirlerden birisiydi. Normal şartlarda, zahiri açıdan. Ama Hazreti Hatice selamullahi aleyha güce, bileğe, zenginliğe, aileye, soya, sopa, aşirete bakmaksızın herkesi reddetmişti.
Hazreti Hatice öyle bir kimseydi ki evlilik noktasında öyle büyük kimseleri reddetmişti. Buna rağmen o cahiliye döneminde yaşayan kimseler, geçen programda arz ettiğimiz gibi, o her türlü melaneti ve ahlaksızlığı mübah sayan o toplum, o kadına, o mübarek hanımefendiye, Ümmül Müminine Tahire lakabını vermişlerdi. Yani tertemiz kadın. Yani onda hiçbir ayıp ve hiçbir kötülük görmemişlerdi. Onda hiçbir ahlaksızlık görmemişlerdi. Ondan hiçbir yanlış görmemişlerdi. Öylesine bir toplum o toplum ki Hazreti Fatime-i Zehra'nın Fedek hutbesinde var. Bir çukurun, uçurumun yanında, uçurumun altında ise bir ateş çukuru var. Az kala düşecekler. Böyle bir toplum. Hazreti Fatime-i Zehra Fedekiye hutbesinde meşhur, Fedekiye hutbesinde o toplumu böyle nitelendiriliyor, nitelendiriyor. Yine Hazreti Fatime-i Zehra selamullahi aleyha Sakife'den sonra Hazreti Ali Aleyhisselam başına gelenler ve Fedek hadisesinden sonra şöyle buyuruyor. Sizler yerde biriken, yerde çamurla karışıp biriken bir su vardır. İnsanlar basıp çiğneyip geçerler. Siz onu temiz su zannedip içiyordunuz. Öyle bir toplumdunuz. Ve babam peygamber geldi ve sizi insani erdemlere yöneltti. Bakın öyle bir dönemde Hazreti Hatice selamullahi aleyhaya Tahire, yani tertemiz kadın anlamına gelen bu lakap veriliyor. Ve eşraftan olan, o dönemin diyelim ki hakimlerinden olan, eşrafından olan, büyüklerinden olan, zenginlerinden olan, o dönemin söz sahiplerinden olan herkesi teker teker reddediyor. Ama Peygamberimizin güzel ahlakını gördüğünde, Peygamberimizin fiziksel özelliklerinin yanı sıra onun güzel ahlakını, onun o erdemlerini, onun o insani güzelliklerini gördüğünde kendisi gidip Peygamberimize adabı ile, örfü ile acaba evlenmeyi düşünmüyor musun diye ilk evlilik teklifini yapıyor ve kendisinin, kendisine yaraşan şahsın kim olduğunu teşhis ediyor aynı zamanda. Böylesine yüce bir hanımefendi. İşte bu hanımefendi Resulullah'ın kalbinde ölümsüz bir sevgiye sahip. Bu hanımefendi müminlerin annesi lakabının kendisi hakkında kullanıldığı, hakiki anlamda kullanıldığı kimse. Bu Kur'an'da deniliyor ya ve, um, ve ezvacuhu ummuhatuhum ve peygamberin hanımları da müminlerin anneleridirler. İşte bu ayetin asıl misdakı da hanım Hadice-i Kübra selamullahi aleyhadır ki o müminlerin hakiki annesidir. Aynı zamanda o Fatime-i Zehra gibi selamullahi aleyha edep ve ahlakın temsili olan, edep ve ahlakın tecessüm etmiş hali olan bir şahsı dünyaya getiriyor, bir zatı dünyaya getiriyor.
O Hazreti Fatime selamullahi aleyha ki bütün güzellikler, bütün insani erdemler, bütün ahlaki güzellikler ve olumlu hususlar ondan öğrenilir, onun kapısına gidilir. Onun yetiştirdiği evlatlar insanlığı hidayet etmişlerdir. Onlardan sadece bir tanesi bilindiği üzere İmam Hüseyin aleyhisselamdır. Onun Kerbela'daki fedakarlığı bugün olmuş hala gündemin en başında yer almaktadır. Ve her yıl milyonlarca ziyaretçisi olmaktadır. Dolayısıyla o hanımefendinin hakkı nasıl az sayılabilir? Hazreti Hatice'nin hakkı nasıl küçümsenebilir? Hazreti Hatice selamullahi aleyha nasıl başka hanımlarla kıyaslanabilir? Öyle ki Peygamberimiz onunla evliyken başka hiçbir hanımla evlenmemiş. İlk hanımı Hazreti Hatice olmuş. Hazreti Hatice ile evliyken başka hiçbir kimseyle evlenmemiş. Hazreti Hatice selamullahi aleyha vefat ettiğinde ise Peygamberimiz İslam'ın maslahatı gereği ve Allah Teala'nın emri üzerine bazı evlilikler yapmıştır. Bunlardan bazısı İslam'ın maslahatı ve siyasi gerekçeler sebebiyle olmuş, bazısı ise bizatihi Allah'ın Zeyd ve Zeynep meselesi gibi emriyle olmuştur. Örneğin Peygamberimizin eşlerinden biri, Peygamberimizin daha sonra eşi olanlardan birinin ilk eşi Bedir Savaşı'nda Peygamberimizin safında şehit olmuştu. Bu kadının kocasından ayrı kalması ve kocasız kalması onun toplumdaki yaşayacağı problemlerle onu baş başa bırakıyordu. Ve Peygamberimiz o kadına ve vefat eden arkadaşına ihtiram olarak vefat iddesinden sonra ve vefat iddet bekleme süresinden sonra o hanımefendi nikahına aldı. Ki o hanımefendi Peygamberimizden yaşça çok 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 üzereydi. Çok çok fazlaydı yaşı Peygamberimizden. Sırf kendi arkadaşının, sahabesinin onurunu korumak ve izzetini korumak için o hanımefendiyi nikahına aldı Peygamberimiz. Peygamberimizin diğer evliliklerinden bir tanesi Zeyd ve Zeynep meselesi. Zeynep binti Cahş. Kendisinin kocası Zeyd idi. Peygamber, Zeyd de Peygamberimizin oğulluğu idi. Peygamberimizin oğulluğu Zeyd ile Zeynep boşandılar. Hem de kötü bir şekilde boşandılar. Ve o dönemin Arapları arasında, o dönemin toplumu içerisinde oğulluğun eski eşiyle evlenmek haramdı. Çünkü oğulluk oğulun aynısı sayılıyordu. Allah Teala o topluma bunun aksini öğretmek için iddetten sonra, boşanmadan sonra Peygamberimizin o hanımla evlenmesini emir buyurdu. Ve bunu Kur'an ayetleriyle de destekledi. Dolayısıyla hanım Hatice selamullah aleyha hayattayken Peygamberimiz hiçbir kimseyle evlenmemiştir. İsteseydi evlenebilirdi. O koskoca bir peygamberdi. Hazreti Hatice selamullahi aleyha canı, malı ve her şeyini ona feda etmişti. Ve onun alacağı hiçbir kararda ona itiraz etmemiş, bir kelime dahi olsun peygamberimizi üzen bir kelime sarf etmemişti.
Aksine Peygamberimizi sevindirecek ne varsa yapmış, daha da fazlasını icra etmişti ve canını dahi ona teslim etmişti. Ama Peygamberimiz asla ve asla o hayattayken başkasıyla evlenmemiş. Daha sonra yaptığı evliliklerde ise yine onun zikrini, yadını yüce tutmuş, onu her zaman şükranla yad etmiş ve hiç kimsenin onun makamına erişemeyeceğini hem eşlerine sonra da onlardan nakille bize bildirmiştir. Allah Teala bu yüce hanımefendiyle, müminlerin annesi Hazreti Hatice selamullahi aleyha ile bizlere haşretsin ve Allah şefaatine inşallah Mekke şehrinde Cennetul Mualla'da ziyaretine bizleri müşerref kılsın. Ve sallallahu ala Muhammed ve alihi tahirin.